Değerli arkadaşlar, şimdi başkanımın, başkan vekilimin yapmış olduğu açıklama oradaki biber gazlarla ilgilidir. Siz bizi iyi takip etmiyorsunuz. Ben pazar günü yaptığım ortak yayında zaten bu ifadeleri kullandım. Yani bu aşırı biber gazı kullanımından dolayı rahatsız olanlara yönelik bu özür beyanını orada da ben de kullandım. Bunu ifade ettim. Fakat bir gerçeği hep birlikte teyit etmemiz lazım. Dünyanın hiçbir yerinde gelişmiş ülkeler dahil olmak üzere biber gazı kullanmayan hiçbir ülke yoktur. Ama bir gerçeği ifade etmemiz lazım. Bakın, hiçbir hak hukuk dışı yollarla aranmaz. Hukuk içinde aranır. Eğer toplantı yapacaksanız bu işin meydanları bellidir. Oralarda gider yaparsınız. Gösteri yürüyüşü yapacaksanız yeri bellidir. Oralarda gider yaparsınız. Ama ben istediğim yerde toplantı, miting yaparım. İstediğim yerde yakarım, yıkarım. Buna kimsenin hakkı yok. Biz yirmi bir buçuk milyon oy almış bir partiyiz. Yüzde elli. Ve partim kapatılmayla karşı karşıya kaldı. Ve kapatılmasıyla ilgili atılan adımda biz hiçbir zaman kendi tabanımızı meydanlara dökmedik. E ne yaptınız? Biz hukuk içinde mücadelemizi verdik. Sonunda da yargı neticede AK Parti'nin kapatılması noktasında atılan adımı ters yüz etti. Ki biz üç yüz otuza yakın milletvekiline sahip bir iktidar olmamıza rağmen böyle bir adım atıldı. Şimdi çok açık net bir şey söylüyorum. Biz çoğunluğun azınlığa tahakkümüne karşıyız. Ancak kusura bakmasınlar, azınlığın çoğunluğa tahakkümünü hiç kabul edemeyiz. Bu gerçeği de görmemiz gerekir ve şu anda yapılan da çoğunluğun hakkını koruma adınadır. İstanbul'umuzun güzelliklerini koruma adınadır ve bu süreci de bu şekilde devam ettiriyoruz, ettireceğiz.
سعيدة بن حمادي، التلفزة التونسية.